Genel izleyici.
Gençleşmek için cildimize yaptırdığımız bazı estetik uygulamalar istenmeyen sonuçlara yol açabilir ve doğal güzellikten uzak bir görüntüye neden olabilir. Peki cildimizin doğal görünümünü bozmadan gençleşmek mümkün mü?
Doğallığı bozmadan gençleşmek mümkün. Kozmetik endüstrisi de tam bu sebeple bazı ürünler üretmiş durumda. Alın bölgesinden başlayalım. Bunun için yapılacak en güzel şey baby botoks. Tiyatrocu botoksu, sanatçı botoksu, mini botoks denen olay. Yani botulinum toksininin aynı ürünü kullanarak ama daha fazla enjeksiyon noktası yaparak doğallığı bozmadan kaşların oynamasını sağlayacak şekilde karşıdan birisi profesyoneller hariç anlamayacak kadar yapılan botoks. Alt yüz bölgesini, orta ve alt yüz bölgesine geçelim. Orada da bunu sağlayan, malum eskiden biz biraz böyle dolgular falan kullanıyorduk. Böyle buraları şişiriyorduk falan filan. İnsanlar o görüntüden çok rahatsız. Bu rahatsızlığı yok etmenin yöntemi de yeni nesil gençlik aşıları, biyolojik lifting aşıları, yani mezoterapi grubunun bir üst modeli. Doğallığı bozmamak adına dolgu uygulamasına nazaran bu tür işlemlerin seçilme sebebi süreklilik arz etmesi ve ziyaret sayısı gerektiği. Çünkü bu ziyaretlerde bu yaptığımız işlemlerin devamıyla hasta memnuniyetini sağlamaktayız.
Cilt gençleştirme yöntemlerinin işinde uzman hekimler tarafından doğal ürün ve tekniklerle uygulanması oldukça önemli.
İhtiyaç belirleme, ihtiyaç sonundaki tabii en önemli nokta doğru ürün kullanma. Çünkü o kadar piyasada kötü ürünler var ki, akredite olmamış, onaylanmamış ürünler var ki doğru ürünle, onaylı doğru ürün kullanarak iyi bölgeleri belirleyerek, iyi noktalara yaparak sonucu elde ediyoruz.